Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'nın kadın üyeleri, tanışma toplantısında bir araya gelerek, iş dünyasında kadın işbirliğinin arttırılması ve kadın girişimciliğin özendirilmesi yolunda önemli bir adım attı. T O B B Muğla Kadın Girişimciler Kurulu, İcra Komitesi üyelerinin de katıldığı toplantıda, iş dünyasında kadın olmanın artıları ve eksileri konuşuldu. F T S O Hizmet Binası'nın bahçesinde düzenlenen açılış kokteyli ile başlayan etkinlikte, üyeler arasında tanışma ve kaynaşma aktiviteleri de yapıldı.
Ve rol model olalım. Bizden sonra iş hayatına ya da bizimle beraber iş hayatına girmek isteyen kadınlara güç olalım. Onlar yapıyor, biz de yapabiliriz. Bunu onlara verelim.
Önemli olan üretmeye devam etmek. sekiz kişilik başlayan bu iş hayatımızın yolculuğu bugün dört yüz yirmi kişiye ulaşmış durumda. Gelecek kadınlarımıza bu koltukların hepsini bırakmak için görevimizi layıkıyla yapmak, aldığımız görevi hakkıyla yapmak adına bir çalışmamız olacak.
İş hayatını erkek dünyası olarak gören anlayışı yıkarak, tüm zorluklara rağmen girişimci olarak Fethiye'de iş dünyasında yer aldığınız için hepinize tekrar teşekkür ediyorum.